Sersem şey.
Yapmayın.
Woo!
Koş Forrest, koş.
Hey sen!
Hey!
Beni duydun mu aptal?
Koş Forrest.
Hadi kamyona atla, çabuk ol hadi. Hadi. Hadi gaza bas koçum. Hadi.
Koş Forrest, koş.
Kaçsan iyi olur sersem.
Koş bakalım gerizekalı.
Hadi koş. <laughs> Hadi koş.
<laughs> Umarım çok hızlı koşarsın.
Hadi dostum daha hızlı koş hadi.
Al. Hadi koş küçük tavşan, seni koşuyoruz hadi.
Hey koş hadi. Hadi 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 daha hızlı.
Hadi koş küçük tavşan.
Hey. Koş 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 hadi hadi. Hadi dostum.
Koş Forrest.
Ben eskiden her yere koşarak giderdim ama bunun beni bir yere götüreceğini düşünmezdim.
Bu adam da kim böyle?
Çocuğun adı Forrest Gump koç. O buranın delisidir.
İnanabiliyor musunuz? Üniversiteye bile gittim.
Forrest koş! Koş Forrest! Koş!
Tamam.
Koş hadi!
Hadi oğlum koş! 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 Hadi oğlum, hadi, hadi, hadi koş, koş!
Forrest dünyanın en aptal adamı olabilir.
Harikaydı.
Ama en hızlısı da o.
Evet.
Belki de bana öyle geliyordu ama üniversite yılları çok karışıktı.
Üniversite yılları çabuk geçti çünkü bol bol futbol oynadım. Hatta beni Yıldızlar Karması'na aldılar ve gidip Amerika Birleşik Devletler Başkanı'yla tanıştık.
Başkan Kennedy bugün Oval Ofis'te Yıldızlar Karması takımının oyuncularıyla buluşacak.
Başkanla tanışmanın en güzel tarafı yemeklerdi. Bizi yiyip içemeyeceğimiz kadar çok şey olan bir odaya koydular. Birincisi aç olduğumdan değil ama çok susadığımdan ve ikincisi bedava oldukları için yaklaşık on beş tane gazoz içmiştim.
Tebrikler, Yıldızlar Karması'nda olmak nasıl bir duygu?
Büyük bir onur efendim.
Tebrikler, Yıldızlar Karması'nda olmak nasıl bir duygu?
Çok güzel efendim.
Tebrikler, Yıldızlar Karması'nda olmak nasıl bir duygu?
Büyük bir şeref.
Tebrik ederim. Sen neler hissediyorsun?
Çok çişim var.
Demek sana şeref madalyası verdiler, öyle mi?
Bu Teğmen Dan'in sesi. Teğmen Dan!
Demek sana şeref madalyası verdiler.
Evet efendim, madalya verdiler.
Demek sana bir embesile televizyona çıkıp bu lanet olası ülkenin önünde kendini aptal durumuna düşüren bir salağa şeref madalyası verdiler.
Evet efendim.
İyi. Çok güzel, muhteşem. Bunun için söylenecek tek bir şey var. Tanrı Amerika'nın cezasını versin.
Teğmen Dan bir otelde yaşadığını söyledi. Ve bacakları olmadığı için vaktinin çoğunu kol egzersizleri yaparak geçiriyormuş.
Sağa dön, sağa dön. Sağ, sağ, sağ.
Hey, acele edin biraz.
New York'ta ne yapıyorsunuz Teğmen Dan?
Hükümetin parasını yiyor. Hepsini sömürüyorum. Hey! Kör müsün be adam?
Hey, yolun ortasında ne işin var? Hadi evine gitsen.
Geçiyoruz, görmüyor musun?
Canın cehenneme.
Hadi lanet olsun. Hadi hadi hadi. Sağ sağ sağ.
Biraz para kazanır kazanmaz kendime karides teknelerinden alacağım. Vietnam'da babaya söz verdim. Savaş biter bitmez ortak olacaktık. O karides teknesinin kaptanı olacaktı. Ben de Miço ama şimdi o öldüğüne göre kaptan ben olacağım demektir.
Karides teknesi kaptın.
Evet efendim. Söz sözdür Teğmen'den.
<laughs> Hey, şunu dinleyin millet. <laughs> Ergam karides teknesi kaptanı olacakmış. <laughs> Bak, bak sana ne diyeceğim. Sen karides teknesi kaptanı olursan ben de gelip senin miçon olurum. Sana söz.
Tamam.
<laughs> Karides teknesi kaptanı olacaksın ha. Ben hiçbir şey bilmiyorum o zaman.
<laughs> Merhaba. Teğmenden. Burada ne arıyorsunuz?
Hey, biraz bacaklarımı denize sokmak istedim.
Sizin bacağınız yok ki Teğmenden.
Evet, bunu biliyorum. Sen bana mektup yazmışsın sersem. Şu işe bak. Kaptan Forrest Gump ha? <laughs> Gözlerimle görmesem inanmazdım. <laughs> Ve sana söylemiştim. Sen karides teknesi kaptanı olursan ben de Miçon olurum demiştim. Ve işte geldim ve sözümde duruyorum.
<laughs> Tamam.
Evet ama sakın sana efendim diyeceğimi falan sanma.
Hayır efendim. Benim tekne bu.